Şimdi de üçlük sayı sistemi ile ifade edelim sayıları. Elimizde sadece üç tane sembol var. sıfır, bir, iki. Dolayısıyla bunları e, kullanabiliyoruz. Ama üçe geldiğimizde yeni bir basamak açılıyor. E, dörtlük sistemde ancak dörde geldiğimizde yeni bir basamak açılmıştı. Ve buradaki birin değeri dört olmuştu. E, şimdi ise buradaki birin değeri ancak üç. dört yazabilmek için bir, bir, beş yazabilmek için bir, iki, altı yazabilmek için bir, üç, üç yok. Dolayısıyla bir, ikiden sonra iki, sıfır. yedi yazabilmek için iki, bir, sekiz, iki, iki ve e, iki, iki yazdıktan sonra artık iki basamakta doluyor. dokuz yazabilmek için bir, sıfır, sıfır. Dolayısıyla bu artık dokuzlar basamağı. Bu nasıl üçler basamağıydı? Bu da dokuzlar. Yani üç kere üçler basamağı. on yazabilmek için bir, sıfır, bir. on bir, bir, sıfır, iki. on iki, bir, bir, sıfır. on üç, bir, bir, bir. on dört, bir, bir, iki. on beş, bir, iki, sıfır. on altı, bir, iki, bir. on yedi, bir, iki, iki. on sekiz. Buradaki iki basamak da oldu ve burası iki, sıfır, sıfır. Burası bakın dokuzlar basamağıydı. iki kere dokuz on sekiz eder. Burada iki kere dokuz on sekiz artı bir on dokuz eder ve yirmi sayısı. Herhangi birisini hesaplayalım. Mesela bir, iki, iki. bir, iki, iki sayısını nasıl üçlük sistemden onluk sisteme dönüştürürüz? Burası sıfırıncı basamak, birinci ve ikinci basamak. bir çarpı iki üzeri üç, iki çarpı artı iki çarpı iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir artı, affedersiniz tamamen yanlış oldu, düzeltelim. Ee, üçlük sistemde iki üzeri değil üç üzeri olacaktı. Tekrarlıyoruz. Ee, bu basamak ikinci basamaktı. Bunu üç üzeri iki ile çarpacağız. Bu basamağı ise üç üzeri bir ile çarpacağız. Ve son basamağı yani ikiyi üç üzeri sıfır ile çarpıyoruz. Elde ettiğimiz e, dokuz artı altı artı iki eşittir on yedi. Ve şimdi gelelim artık bizim için önemli olan sayı sistemlerine.
Ee, bilgisayarda biliyorsunuz sıfır ve bir e, tabanlı, yani ikilik tabanda e, sayılar kullanılıyor. Bu aynı zamanda mantıksal yapıya da oturuyor. sıfır hiç yok, bir hep var anlamında. Ee, şimdi sıfıra sıfır diyoruz, bire bir ama iki yazabilmek için basamak bitiyor. bir sıfır yazacağız. Burası artık ikiler basamağı. Onlar basamağı, hani onluk sistemde onlar basamağıydı. Dörtlük sistemde dörtler, ikilik sistemde de ikiler basamağı oluyor. üç için bir bir, dört için yeni bir basamak açmak zorundayız. Bu artık iki kere ikiler, yani dörtler basamağı. Bunun değeri dört. beşi bu şekilde yazdık. altı. Bakın dört artı iki altı. yedi yazabilmek için bir bir bir. Bunun değeri birler basamağı, ikiler ve dörtler basamağı. dört artı iki artı bir yedi. sekiz yazabilmek için yeni bir basamak. Artı burası sekizler basamağı. Çünkü bakın birler iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, sekiz. dokuz yazabilmek için bir, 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 sıfır, sıfır, bir, on yazabilmek için bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir, sıfır, bir, on bir yazabilmek için bir, sıfır, bir, bir, on iki için bir, bir, sıfır, sıfır, on üç için bir, bir, sıfır, bir, on dört bir, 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 sıfır, on beş için bir, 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 bir. on altı içinse bakın bütün basamaklar e, doldu ve yeni basamak açıyoruz. Sadece on altı yazmak için beş tane e, basamağa ihtiyacımız var. on yedi için bunu yazıyoruz. on sekiz, on dokuz ve yirmi. Yine bir hesap örneği yapalım. Mesela on dokuz sayısını hesaplayalım. on dokuz sayısı yani bir sıfır sıfır bir bir e, sayısı ve ikilik sistemde. Burası sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü basamaklar. Dolayısıyla iki üzeri dört ile çarpılacak bu. iki üzeri üç ile bunlar çarp ve bu iki üzeri iki ile bunlar çarpılacak. iki üzeri bir ve iki üzeri sıfır ile de bu basamaklar çarpılacak. Eşittir diyoruz. bir çarpı iki üzeri dört artı sıfır çarpı iki üzeri üç artı sıfır çarpı iki üzeri iki artı bir çarpı iki üzeri bir artı bir çarpı iki üzeri sıfır. Eden şey, e, bunun ederi on altı artı iki artı bir eşittir on dokuz.
Bu sayılar aynı zamanda e, İngilizce olarak binary numbers olarak adlandırılıyor. Binary numbers, yani ikilik düzende sayılar anlamına geliyor. Ve hangi sayı sisteminde olursa olsun, mesela onluk sistem üç yüz doksan iki olsun. Bunların her biri bir basamak diyoruz Türkçe. Basamak e, İngilizce olarak digit olarak ifade ediliyor. İkilik sayı sisteminde bir basamak ise, yani diyelim ki bir ikilik sayı var bu şekilde. Bunların her biri bir digit ama ikilik sistemde bir digit olduğu için binary digit deniyor bunlara. Her birine. Ve kısaldığı zaman bit olarak kısaltılıyor. O yüzden bit demek ikilik sayının her birinin, e, bir ikilik sayının her bir digitine biz bit diyoruz. E, mesela şu sayı, bunların her biri bir bittir. Bir bit ya sıfır olur ya da bir değerini alır ya da sıfır değerini alır. Ve son olarak on altılık sayı sistemini göreceğiz. E, çünkü ikilik sayı sistemiyle birlikte bizim için önemli olan bir sayı sistemi. Bilgisayarcılar için ya da elektronikçiler için e, ya da enformatiklerle, enformatik bilgileriyle uğraşanlar için e, on altılık sayı sisteminin on altı tane sembolü olması lazım. Onluk sistemde sadece on tane, on tane sembol vardı. sıfırdan dokuza kadar. Demek ki yeni semboller koymamız lazım. Hazır elimizde sıfır, bir, iki gibi semboller varken onu kullanıyoruz. Şimdi burada dokuz yerine böyle on yazmak için bir sıfır yazarsak olmaz. Aynı iki sembolü bir daha kullandık ve iki basamaklı bir sayı olur. O zaman o on altılık değil onluk sayı olur. Dolayısıyla bunu böyle yapamayız. Yeni bir sembole ihtiyacımız var. on altılık sistem istiyorsak. dokuzdan sonra on anlamına gelen A, on bir yerine B, on iki C, on dört D, on beş, on üç, on üç D, on dört E, on beş F. Dolayısıyla sıfırdan başlayıp yazmak için bu sembolleri kullanacağız. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuzdan sonra on değil A geliyor. Dolayısıyla A'dan sonra B, on bir için B, on iki C, on dört D, E ve F harflerini kullandık sembol olarak. Bu noktadan sonra artık basamak doluyor, semboller bitiyor. on altı yazmak için bir sıfır. Yine diğer sayı sistemlerinde olduğu gibi buradaki sayının değeri, e, hangi sayı sistemindeyse o değeri alıyor. on yedi yazmak için bir bir, on sekiz bir iki, on dokuz bir üç, on, yirmi için bir dört. Böylece gidiyor. yirmi bir için bir beş vesaire. Ee, bir tane örnek yapalım. Mesela on dört, on dört değil, bir dört sayısı. on altılık sistemde bir dört sayısı kaç eder? Bu gördüğünüz gibi, e, bir çarpı on altı üzeri bir artı artı, e, dört çarpı on altı üzeri sıfır, yani burası bir eşittir. on altı artı dört eşittir yirmi. Sayı sistemlerini bir de Calculator'da görelim. Calculator programında, e, bir artı eşittir yazdığımız zaman sayarız. Yani bir artı ve sonra eşittir'e bastıkça böyle sayıyı sayar. Şurada gördüğünüz gibi. Ve sürekli bastıkça bir, birer birer arttırırsınız. Şimdi açtığımız e, calculator Windows'un bir e, ürünü ve burada e, bir e, programlayıcı modunda çalışıyor. Bu arada bakın dört tane e, sayı sistemi var aslında burada. Birincisi binary, yani ikilik sistem. Bizim kullandığımız decimal on altılık, octal sekizlik, hexadecimal on altılık sistem. Dolayısıyla buraya herhangi bir sayı yazdığınızda, şunu bir e, sıfırlayalım. Mesela elli yedi sayısını yazdığım zaman ikilik sistemde sekizlik, on altılık sistemlerde karşılığı ne olacağını hemen buradan görüyoruz. Ee, bir özelliğini de şöyle söyleyelim. Şu anda on altı, onluk sistemi seçtik. Onluk sistemi seçtiğimiz için sıfırdan dokuza kadar sayılar aktif durumda. Şimdi ikilik sisteme geçeceğim. Bakın ikiliye geçtim. Şuradan görünüyor. Sadece bir sıfır yazabiliyorum. Binary dediğim zaman bir sıfır. Onluk dediğim zaman dokuza kadardı. Binary'e getirdik. bir sıfır çalışıyor sadece. Okta getirdiğim zaman, yani octal sekizlik, bu sefer sekizlikte sekiz dokuz yok.
Ee, burada bakın belli belirsiz A B C'ler görünüyor. O da on altılık sisteme ait olan e, semboller. Ama bakın onluk sisteme geçtiğimde dokuza kadar bu arada A B C hala çalışmıyor. on altılığa geçtiğim zaman A B C'ler de çalışıyor. Şimdi burada herhangi bir rastgele sayı yazarsam bakın B, D beş C gibi bir sayı onluk sistemde üç bin dört yüz yirmiye denk geliyor. Binary olarak e, bir sıfırların bu şekilde yer almasıyla oluşuyor. Ben şu alıştırmayı yapmanızı tavsiye ederim. Kendinizin bir artı eşittir deyip saymanız. Onluk sistemde biliyorsunuz bu şekilde dokuzdan sonra bir sıfır yani on gelir. E, her bir dokuzdan sonra bu şekilde sayıyor. Şimdi bunu aynısını e, ikilik sayı sistemi için yapalım. bir artı eşittir bir sıfır bir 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 iki, bir sıfır sıfır bir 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 sıfır bir diye devam ediyor. Şurada biraz da e, devam ettireyim. E, bunu şimdi sekizlik için yapalım. sekizliğe getirdim. bir artı eşittir. Bakın şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediden sonra bir sıfır gelecek. Çünkü yedilik, sekizlik sistem. sekiz olduğu için son basamak, yani son sembol yedi. Sonra iki basamaklı olmak zorunda. Yine bir yedi olduktan sonra iki sıfır, iki yedi olduktan sonra üç sıfır vesaire. Bunu devam ettirelim. üç yedi dört sıfır, dört yedi beş sıfır, beş yedi altı sıfır saymaya devam ediyoruz. altı yedi yedi sıfır, yedi yediden sonra ise bir sıfır sıfır olmalı. Ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim on altılık sisteme. on altılık sistemde de aynısını yapıyorum. bir artı eşittir iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yerine A, B, C, D, E, F. F'den sonra bir sıfır. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, dokuzdan sonra bir A gelir. Buna dikkat edin. bir, dokuzdan sonra hala çünkü basamak bitmedi. Yanıltıcı olabilir sizin için. bir, dokuzdan sonra bir A, B, C, D, E, F. Şimdi basamak bitti. Öbür basamağa bir artırırız iki, sıfır. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani iki, dokuzdan sonra iki A gelir. iki F'ye kadar devam eder ve sonra üç, sıfır. Bu şekilde e, biraz daha devam ettireyim. E, dört F'den sonra beş, sıfır, e, beş, dokuz, beş A, beş F, altı, sıfır. Bu şekilde biraz hızlı sararsam mesela e, dokuz, dokuz, beş, dokuz, altı, dokuz, yedi, dokuz, sekiz, dokuz, dokuz. İlk başta burada da yanıltır ama dokuz, dokuzdan sonra dokuz A gelir. dokuz B, C, D, F. dokuz F'den sonra bir, sıfır F vesaire gelmez. dokuz F'den sonra A sıfır gelir. Hala çünkü ikinci basamak bitmemişti. dokuzdan sonra A'ya geçer. Ee, aynı şekilde dokuz, A dokuzdan sonra A A, A F'den sonra B sıfır. Bakın burada A F artı bir B sıfır, ee, B beş B altı, B A B B, B C B F'den sonra C sıfır, e, C F'den sonra D sıfır. Aynı şekilde bu şekilde devam ettikten sonra E F, F sıfır. Bakın ancak F F'den sonra F F'den sonra bir sıfır sıfır. Ve böylece devam edip gider.